Udi hindi Hindistan'ın tropikal bölgelerinde yetişen bir bitki olan Moringa oleifera'nın diğer adıdır. Bu bitkinin yapraklarının ve tohumlarının yağı elde edilerek kullanılır. Udi hindi yağı ise sağlık açısından birçok faydası bulunan doğal bir yağdır. Peki udi hindi yağı ne gibi faydalar sağlar? Bilinmesi gerekenleri sizler için derledik. Udi hindi nedir? Udi hindi yağı nedir? Sorusu merak edenler için aşağıdaki gibi yanıtlanabilir. Avuilaria ve Gyrinops ağaç ailelerine mensup olan udi hindi yağı Malaya ve Hindistan adalarında sıkça bulunan ve Asya ülkelerinde yaygın olan bir bitkidir. Bu bitki odunsu, yaprak dökmeyen ve mevsim değişikliklerinden etkilenmeyen bir yapıya sahiptir. Bitkinin koruyucu reçinesi, mantar enfeksiyonunun ağacı sararak oluşur ve bu özelliği udi hindi yağına benzersiz bir nitelik kazandırır. Alternatif tıp alanında ve koku ve güzellik ürünlerinde kullanılan udi hindi yağı antibakteriyel özellikleriyle tanınan güçlü bir mikrop öldürücüdür. Türkiye'de udi hindi bitkisi agarwood ve öd ağacı isimleriyle de bilinirken, bilimsel adı Aquilaria agallocha'dır. Bu bitki genellikle Çin'de bulunur ve tüccarların yardımıyla dünya genelinde yaygınlaştırılmıştır. Daha sonrasında Arap ülkelerine ulaşmış ve Kusti Bahri olarak adlandırılmıştır. Udi hindi ağacının diğer bir ismi de öd ağacı olup odun ve kabuk kısımları yakıldığında hoş bir aroma yayar. Şifalı özellikleri nedeniyle geleneksel tıpta sıklıkla tercih edilen bu bitki, çeşitli formlarda ve farklı şekillerde kullanılır. Udi hindi yağı faydaları nelerdir? Udi hindi bitkisi vücudun birçok bölgesine iyi gelir ve toz veya yağ formunda kullanılabilir. Sıkça kullanılan yağ formunun sağladığı yararlar aşağıdaki gibidir. Enfeksiyonlar, antiseptik niteliği sayesinde doğal bir antibiyotik görevi görür. Vücutta meydana gelen iltihapları dindirir. Bademcik iltihabını iyileştirirken, ağızdaki bakterileri temizleyerek kötü nefesi önler. Sporcuların ve dışarıda uzun süre çalışanların karşılaştığı ayak mantarı gibi mantar kaynaklı enfeksiyonların tedavisini destekler. Genel enfeksiyon tedavisinde de kullanılabilir. Soğuk algınlığı semptomlarını azaltır. Udi hindi yağı güçlü bir antienflamatuar özelliğe sahiptir.
Bu niteliği sayesinde seyreltildiğinde göğüs ve veya boğaza masaj yapıldığında iltihaplanan dokuların rahatlatılmasına yardımcı olur ve soğuk algınlığına bağlı öksürük gibi semptomları hafifletir. Udi hindi yağı ile buhar banyosu, solunum sistemindeki mukusun yumuşamasına ve tıkanıklığın giderilmesine yardımcı olur. Astım gibi sağlık sorunlarında da udi hindi yağı rahatlama sağlayabilir. Stresle mücadele eder. Bazı çalışmalara göre udi hindi yağı beyindeki sinir iletimlerini olumlu yönde etkiler. Bu özelliğiyle kaygı, endişe, stres, depresyon gibi psikolojik durumlarda sakinleştirici olarak işlev görür. Meditatif etkileriyle tanınan udi hindi yağı ayrıca bilinç yükseltme, duygusal dengelenme ve pozitif enerji sağlama gibi ruhsal psikoaktif faydalar da sunar. Uyku sorunlarına karşı yardımcı. Udi hindi yağı rahatlatıcı etkileriyle uykusuzluğu olan kişilere yardımcı olabilir. Bazı çalışmalara göre bu yağ uyku apnesi gibi sağlık sorunlarından kaynaklanan uyku sorunlarını hafifletme potansiyeline sahiptir. Ağrı kesici özellikleri, analjezik ve antiinflamatuar özellikleri sayesinde udi hindi yağı romatizma veya eklem iltihabı gibi durumların yol açtığı ağrıları hafifletebilir. Ayrıca idrar söktürücü niteliğiyle toksinlerin vücuttan atılmasına ve kas eklem bölgelerindeki ödemin azalmasına destek olur. Sindirim sistemini güçlendirir. Karın bölgesine udi hindi yağı ile yapılan masaj, hazımsızlık ve gaz problemlerinin giderilmesine ve sindirim sisteminin düzenli çalışmasına katkı sağlar. Mide bulantısı ve kusma şikayetleri olan kişiler birkaç damla bu yağ solumak suretiyle rahatlama yaşayabilirler. Ağız kokusunu giderir. Udi hindi yağı güçlü bir antibakteriyeldir. Bu yağ ile gargara yapmak ağızda bakteri birikimini önleyerek ağız kokusuyla mücadelede yardımcı olabilir. Kanser hücrelerine karşı koruyucudur. Bazı çalışmalar udi hindi yağının meme kanseri gibi hastalıkların önlenmesi ve yayılmasının engellenmesinde etkili olabileceğini göstermektedir. Cilt sağlığını iyileştirir. Udi hindi yağı antiinflamatuar ve antibakteriyel özellikleriyle tanınır. Günlük krem içerisine eklenen bu yağ cildin bakterilerden arınmasına ve genel cilt sağlığının iyileştirilmesine yardımcı olabilir. Cinsel performansı destekler. Udi hindi yağı rahatlatıcı etkisiyle cinsel ilişki sırasındaki performans sorunlarının çözümünde yardımcı olabilir.
Afrodizyak etkisi olan bir yağla karıştırılıp kullanıldığında bu etki daha da artabilir. Adet düzenleyici ve ağrı azaltıcı. Udi hindi yağı hormon dengesini sağlayarak adet düzenliliğini destekler. Bu yağ ile yapılan masajlar adet sancılarını azaltırken aynı zamanda bu dönemde yaşanan stresi de hafifletir, kaşıntıyı giderir. Udi hindi yağı güçlü bir kaşıntı önleyicidir. Kaşıntısı olan kişiler birkaç damla bu yağı başka bir uçucu yağ veya suyla karıştırıp masaj yaparak kaşıntılardan kurtulabilirler. Gut ağrısını hafifletir. Gut hastalarında eklem bölgelerinde biriken ürik asit ciddi ağrılara sebep olur. Geleneksel tıpta udi hindi yağı kullanılarak yapılan eklem masajının eklemlerde toplanan ürik asit kristallerini parçalayarak ağrıları hafiflettiği düşünülür. Huzursuz bacak sendromunu yatıştırır. Udi hindi yağı kontrolsüz hareketleri tetikleyen sinirlere etki ederek yatıştırır. Bu özelliğiyle gece uyku düzenini bozan huzursuz bacak sendromu gibi rahatsızlıkların tedavisine yardımcı olabilir. Enerji sağlar. Buhar banyosuna udi hindi yağı eklemek veya bileklere sürmek hem fiziksel hem de zihinsel performansı artırabilir, bilişsel fonksiyonları güçlendirir. Udi hindi yağının belki de en önemli faydası hafızayı güçlendirmesidir. Özellikle yaşlı kadınların hafızalarını kuvvetlendirebilirken çocukların dikkat dağınıklığını gidermeye yardımcı olabilir. Udi hindi yağı cilde faydaları nelerdir? Udi hindi yağı faydaları olan bir karışımdır. Udi hindi yağı cilde faydaları ise şöyledir. Cildin hücre yenilenmesini destekler ve cilde daha parlak ve canlı bir görünüm kazandırır. Sedef ve egzama gibi cilt hastalıklarının belirtilerini azaltır. Ölü derinin atılmasına yardımcı olarak cildin mat görünümünü ortadan kaldırır. Yara ve yanıkların iyileşme sürecini hızlandırır. Yaşlanma izleri olan ince çizgi ve kırışıklıkları azaltmaya yardımcı olur. Cilt tahrişi ve kızarıklığı giderir, cildi yatıştırır. Udi hindi yağı nasıl kullanılır? Peki udi hindi yağı nasıl kullanılır? Oral tüketim. Udi hindi yağı oral olarak tüketilmek istenirse bir çay kaşığı miktarı yeterli olacaktır. Bal, pekmez veya reçel ile karıştırılarak ya da bir bardak suya birkaç damla eklenebilir.
Ancak daha fazla tüketimin daha etkili olduğu düşüncesi yanıltıcıdır. Ölçülü kullanım daha verimli sonuçlar sağlar. Cilde sürme, bu yağ maskeler, cilt bakım kremleri ve temizleyici jellere birkaç damla eklenerek cilde uygulanabilir. Problemli cilt alanlarına seyreltilmiş haliyle de sürülebilir. Baş ağrısı veya migren şikayetlerinde alın ve şakak bölgesine masaj yaparak uygulama yapılabilir. Bu rahatlama sağlar ve ağrıyı hafifletir. Saç bakımı, udi hindi yağı, Hindistan cevizi yağı, jojoba yağı veya zeytinyağı gibi taşıyıcı yağlara damlatılarak karıştırılıp saça uygulanabilir. Saç diplerine ve uçlarına masaj yapıldıktan sonra on beş yirmi dakika beklemeli ve ardından durulanmalıdır. Bu işlem saçların daha parlak ve sağlıklı uzamasını teşvik ederken saç derisindeki kaşıntı ve kızarıklığı azaltır. İnhalasyon, udi hindi yağı difüzör veya buhurdanlıkta kullanılarak veya buhar banyosunda birkaç damla eklenerek nefes yoluyla alınabilir. Sinüslerin boşalmasına yardımcı olur, burun tıkanıklığını giderir ve rahatlama sağlar. Ayrıca stresi azaltır ve uykuya geçişi kolaylaştırır. Udi hindi yan etkileri nelerdir? Hassas ve alerjik ciltlere sahip kişilerde cilde sürüldüğünde tahriş, kızarıklık ve kaşıntı gibi yan etkiler görülebilir. Kullanılmadan önce kolun iç kısmında yapılan yama testi sonrasında kullanılmalıdır. Herhangi bir yan etki görülürse kullanım durdurulmalıdır. Semptomlar devam eder veya artarsa mutlaka bir doktora başvurulmalıdır. Çocuk ve bebeklerin cildi hassas olduğu için dikkatli kullanılmalıdır. Udi hindi yağının içilmesi ilaçlarla etkileşimlere neden olabilir. Bu yüzden kronik rahatsızlıkları olan ve düzenli ilaç kullanan kişilerin bu ürünü kullanmadan önce doktorlarına başvurmaları önerilir. Kabızlık sorunu yaşayanlar, hamileler ve emziren anneler udi hindi yağı tüketmemeli, eğer gerekliyse uzman bir görüş almalıdır. Hassas mideye sahip olanların ise bu yağ içmeleri durumunda mide bulantısı, kusma, reflü ve ishal gibi yan etkiler yaşayabileceği unutulmamalıdır.
Bu tip yan etkiler gözlemlendiğinde yağ kullanımına son verilmeli ve yan etkilerin şiddeti azalmaz veya artarsa bir sağlık profesyoneline danışılmalıdır. Udi hindi yağının sürekli olarak kullanılması uygun olmayıp, belirtiler düzelince kullanımı durdurulmalıdır. on beş günden fazla kullanılması tavsiye edilmez. Udi hindi bitkisi nasıl kullanılır? Alternatif tıp uzmanları udi hindi faydaları için genellikle bitkinin macun formunu tercih eder çünkü kullanımı daha pratiktir. Ayrıca bitki yumuşak bir yapıya sahiptir ve ağızda çiğnendiğinde ağızdaki kötü kokuyu azaltabilir. Ek olarak enfeksiyonlu hücreleri azaltma ve diş eti hastalıklarını önleme yeteneğine sahiptir. Bakteriyel özelliklerinin yanı sıra bitki anında ağrı kesici bir etkiye sahip olabilir. Sıkça yaşanan baş ağrısına karşı toz formu bal ile karıştırılıp tüketilebilir. Bu karışım sinirleri güçlendirerek baş ağrısını hafifletir. Boğaz kuruluğu veya bademcik iltihaplanması gibi sorunlara karşı da udi hindi tozu zeytinyağı ile beraber tüketilebilir. Bu karışım boğazdaki tahribatı azaltır ve balgamda biriken virüs ve bakterileri atar. Uzmanlar cilt rahatsızlıkları için de udi hindi kullanmayı önerir. Toz formunun bal ile karıştırılması cildin daha gergin ve canlı görünmesini sağlar.